Çalışan emeklilere 5000 TL ikramiye ne zaman yatacak? Tüm sorumluluk kaynağa aittir. Kaynak, Sabah gazetesi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı sonrasında, çalışan emeklilere ikramiye çalışması, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından tamamlanacak. Buna göre, yapılan çalışmanın mecliste kabul edilmesiyle birlikte çalışan emeklilere 5000 TL ikramiye ödemeleri yapılacak. Bu kapsamda gelişmeler oldukça haberimizde yer vereceğiz. Çiftçiler 5000 TL ikramiye alacak mı? 5000 TL emekli ikramiyesinden çalışan emekliler, ikramiye düzenlemesi kapsamına alınmamıştı. Çiftçi kayıt sistemine ÇKS kayıtlı çiftçiler de çalışan emekli sayıldığı için 5000 TL emekli ikramiyesi ödemesi alamamıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yaptığı açıklamada, ilk düzenlemeden yararlanamayan, çiftçi ve BA yumuşak GKUR'lu esnaf emeklimiz başta olmak üzere 4.689.000 emeklimiz de 5000 TL ödeme imkanından faydalanacak, dedi. Buna göre, yapılacak olan çalışma kapsamında 5000 TL ikramiyeden çiftçiler de faydalanabilecek, çiftçiler 5000 TL ikramiye alacak mı? 5000 TL emekli ikramiyesinden çalışan emekliler, ikramiye düzenlemesi kapsamına alınmamıştı. Çiftçi kayıt sistemine ÇKS kayıtlı çiftçiler de çalışan emekli sayıldığı için 5000 TL emekli ikramiyesi ödemesi alamamıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yaptığı açıklamada, ilk düzenlemeden yararlanamayan, çiftçi ve Bağkurlu esnaf emeklimiz başta olmak üzere 4.689.000 emeklimiz de 5000 TL ödeme imkanından faydalanacak, dedi. Buna göre, yapılacak olan çalışma kapsamında 5000 TL ikramiyeden çiftçiler de faydalanabilecek.